Sifaligurumiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda da bebeğimizin kafasının şekillendirmesini yapacağız. Daha önceki videonun bir tanesinde hızlandırılmış bir şekilde vardı. Onun yavaşlatılmış halini yapacağım. Kafamız arkadaşlar Linda bebek tarifiyle aynı, göz yerlerimiz aynı. Bu defa renkli gözler kullanacağız. Şöyle Katanya'nın ipini kullanacağım. Bu ip çünkü sağlam. Katanya'nın ten rengini normalde Peria ile ördüm ten rengini. Şöyle yeteri miktarda ipimi takacağım. Uzun bir iğne alacağım. Evet, şöyle ipimi iki kat olarak kullanacağım ben. Hani sağlam olsun diye. Şöyle kafanın arkadan iplere batmadan önce gözün şöyle iki gözümüz de aynı şekilde zaten şekillendirmesi. Şöyle iç kısmındaki taraftan çıkıyorum. Kafanın içerisinde arkadaşlar çok sımsıkı doldurmadım. Yani ne gevşek ne çok sıkı. Şöyle gözün üst kısmından geçeceğim. Diğer tarafından batıp arkadan iplerime batmadan çıkış yapacağım. Yani boşluk bir noktadan şöyle gözün üst kısmına geçiriyorum bunu. Diğer ipim bakın burada bağlayabileceğim kadar. Tekrar bu çıkışın yaptığım noktanın iç kısmından batıp tekrar yine hafifçe gözün diğer çıktığım noktanın biraz daha alt kısmından çıkış yapıyorum. Tekrar diğer taraftan yandan batıp şu ilk battığım ipimle aynı noktadan çıkacağım. Evet, ipimizin biri gözün alt kısmında, diğeri üst kısmında kalacak. İplerimi iyice çektiriyorum. Şöyle gözün alt kısmına doğru girdirerek gözümüzde iyice bastırıyorum. Ve arkada sıkıca bağlayacağım. Diğer gözümüze de aynı işlemi uygulayacağız.
Yine aynı şekilde iki kat. Evet, iplerimi şöyle yine aynı şekilde iplerime batmadan, hatta aynı hizadan çıkış yapayım, batayım. Diğer gözde de aynı şekilde şöyle bir tane yandan çıkıyorum. Dike bağlayabileceğimiz kadar ipimiz orada kalacak. Tekrar şöyle gözün etrafından geçirip diğer taraftan batıp yine aynı şekilde iplerime batmadan boşluk bir noktadan çıkış yapıyorum. Tekrar aynı yerden batacağım. Bu defa da alttan. Evet, ipimi geçirip yine ilk ipimle aynı ilmeğin içerisinden çıkıyorum. Diğer ipimiz de gözün alt kısmına geliyor. İyice sıkılıyoruz. İpimi burada yine bağlıyorum. Burada iplerinizi içe doğru çekebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi ağız yapımını göstereceğim. Ağız yapımına geçiyoruz. Yine aynı şekilde. Evet, ağız yapımı için de şöyle elimle belli edeceğim önce. Gözün altından sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şu 7, hatta burası çok yukarıda oldu. Biraz daha şöyle aşağı kısma.
İki gözün şöyle arkadaşlar şu hizasına gelecek şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sıramıza şöyle ağız yerlerimizi yapacağız. Kafanın üst kısmından batıyorum boşluk bir noktadan. Şöyle gözün şu kısmıyla aynı hizadan çıkacağım. Hemen bir yandan batıp tekrar tepeden ilmeklerime batmadan boşluk bir noktadan çıkış yapacağım. Tekrar buradan batıp aynı sıradan yine gözün şu bitiş noktası hizasından alttan çıkış yapacağım. Tekrar yandan diğer ipimle aynı hizadan çıkış yapıp ipimi sıkılayacağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar ağzımızı burnumuzda 7 sık iğneye kadar arttırma yapıp 2 sıra ördüm. Yani bir sıra 7 sık iğne, bir sırada düz örüp bu şekilde diktim. Dediğim gibi Linda bebek kafa tarifiyle zaten aynı tarif. Şu yanak kısımlarına çok az bir şey daha elyaf koydum ben şu kısımlarına. Şimdi kirpiklerini yapacağız. Şöyle siyah bir ip keseceğim. Normal siyah bir periya iple şöyle boyundan batacağım ilk önce. Gözün yan kısmından çıkıyorum.
Şöyle kenardan, diğer tarafından bir sıra dışından batıyorum. Evet, bunu gözün üst kısmına alacağız. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıp kipriklerimizi yapacağız. Evet, bu şekilde. Evet, ince bir ip takacağım. İki kat kullansam kalın olur mu acaba diye bakıyorum ama yok, iki kat da kullansam çok kalın olmayacak. Şöyle siyah ipimin iç kısmından çıkıyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Evet, göz altlarındaki beyaz ip kısımlarını yapacağız. Şöyle beyaz bir ip takıyorum. Önce gözün şöyle ortadaki yan kısmından çıkacağım. Diğer gözün siyah kısmının hemen alttan Çıkış yapıyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Evet, bu şekilde. Evet, dudakları için şöyle yaptığımız boşlukların birinden çıkıp diğerinden batacağım. Evet. Şöyle şu beyaz iplerimizi biraz daha şöyle altına doğru yerleştireceğim. Evet, yüz şekillendirmemiz bu şekilde. Kaşları ve kulaklarını da yapalım. Evet, şöyle kaşlar için şuradan bir noktadan gireceğim. Küçük kısacık kaşlar yapacağım. Orantılı olmasına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bir alt sıradan batıp tekrar diğer ilk battığım ipimle aynı noktadan çıkacağım. Evet, bu şekilde tamamladık. Kulak yapımını göstereceğim.
Evet, kulaklar için bir tane zincir çekiyorum önce. Şöyle kipriklerin bitim noktasından hatta kaştan sayalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane saydım. 7 tane sola doğru 7, alta doğru 1, 2, 3, 4, 5. 5.'den batıyorum. Hatta bir üst bir geriye doğru batıyorum. Şöyle kaşlarımızın, hatta isterseniz kipriklerden de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'den kaşlardan sonra 1, 2, 3, 4. ilmeğime battım. Yani şöyle gözlerin hizasına gelecek arkadaşlar. Şu gözlerimizin hizasına gelecek kulaklarımız. Daha sonra bir alttaki sıraya şöyle iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, iki tane ilmeğimin içerisine ikişer tane ikili trabzan yaptım. Bir aşağı ilmeğime batıyorum. Bir alttakine batarken tekrar buraya da bir tane sık iğne yapacağım. İplerimi de kulağın arka kısmına doğru çekiyorum. Çekerken de bir tane öndeki ilmekten batıp çekiyorum. Şöyle. Evet, bu şekilde. Diğer kulağımızı da aynı şekilde yapıyoruz. İsterseniz diğer kulağımızı ayarlarken şöyle şu en son battığımız hizadan bu şekilde batarak da ayarlayabilirsiniz.
Kaşlarla arasında 2, 4, 5, 6 tane. 2, 4, 5, 6. Evet, bir öndekine batacağım. 2, 4, 5, 6. Evet, bir tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde ikişer ikişer ikili trabzan. Daha sonra üstteki bir öndeki ilmeğime batıp yine iplerimizi arkaya doğru çekeceğiz. Saç ekimi için arkadaşlar videom var biliyorsunuz. Çok ayrıntılı bir şekilde çektiğim videom var. Oradan izleyebilirsiniz. Eğer ulaşamazsanız Instagram Sifaligurumiler sayfamdan ya da buradan yorum olarak saç ekimini bulamıyorum diye yorum yazarsanız videonun altına en kısa sürede dönüş yapıp size linkini yorum olarak atarım. Linke tıkladığınızda direkt videoya ulaşırsınız. Açıklama kısmına da ekliyorum. İsterseniz açıklama kısmından da saç ekimi videosuna ulaşabilirsiniz. Saç ekimi için de arkadaşlar patik iplerini kullanıyorum. %100 akrilik olan. Yani o ipler örüldüğünde ya da ütülendiğinde daha güzel şekil alıyor çünkü. Kullanım amacım o. Evet, bu şekilde bebeğimizin kafa ve yüz şekillendirme şekli hazır. Hepinize kolaylıklar diliyorum.